Bir baldi düşünün ki Doblo'ya biniyor. Girmeye çalışıyor, içeri gir.
Fakültede ne arıyorsun kabız eşek?
<laughs> Videoyu oyun başlasın.
Beğenelim.
Oo kayınço hoş gelmişsin la.
Merhaba, Doblon nerede? Bir dakika, baştan alacağım.
Oo kayınço hoş gelmişsin la.
Ah.
Goyunço diyor bize. <laughs> Türkçe konuşuyor la. <laughs> Allah Allah. Yusra oyun Türkçeymiş, haberim yoktu. Doblo olduğunu biliyordum ama dur bakalım.
Kayınço bak sana matematik soruları soracağım. Eğer doğru bilirsen mangala götüreceğim abi. Bilemezsen aha. Bak yanımdaki beyaz boşluk var ya, görüyorsun değil mi oraya? Oraya işte o soruları cevabını yazacaksın.
Dur.
Sonra emin olduğunca da enter'a basacaksın. Bu kadar basit.
Ana 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Birinci soru. 2 artı 6 eşittir.
8. Oğlum.
Ha.
Silme ne? Ha, silme buymuş. 8 hangisi? Karışık koymuş. 7 bu, 8 de bu olsun, tamam.
Ricagam. Problem 2 5 8 5
Ana.
4.
eşittir.
Eksi 4.
4. 4 A A A.
Eksi 4.
Ve problem 3 6 8.
2. 2, 2.
Ricagam. Oğlum sen nasıl bir kralsın? Nasıl bildin lan şu soruları? Hemen buraya geliyorsun, 1 liranı alıyorsun.
Neyimi alıyorum?
Önemli değil. Şimdi. Bakalım bu soruya. Allah'ım o.
Birinci soru. 2 8 0
Eksi.
0. A 2.
eşittir.
Kaç?
Niye öyle yapıyorsun? Ya hayır. Ya.
Tamam, bir dakika arkadaşlar. Karışık koymuş. Yap bakalım hadi. Ben orada sayıyı bulmaya çalışıyorum. Hadi. Sen ne yapıyorsun? Sen de aynı şeyi yapıyorsun. Hadi. Hadi bakalım. Geliyor doblocu. Hadi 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 hadi. Sağda bir yerde.
Problem 2 8 artı 5 eşittir.
Helal. 13.
Evet.
13 değil mi? Aynen 13. He.
Ricagam. Ve problem 3 artı.
Ayvayı yedik.
Are you okay? Why did you stop? Is there something wrong with your screen?
Bas. Geçmiş olsun. Arkadaşlar doblocu geliyor. Doblocu. Kaç abi, Doblo ile geliyor, Doblo'yla. <laughs> Neredesin enişte doblocu? Allah'ını seversen.
Türk lirası koymuşlar.
Şşt, şşt, biri bir şey diyor. Ne oluyor la? Oğlum çok garip bir oyun bu. Doblocu nerede?
Arkanda.
Doblocu enişte. Burada ne var? Şurada bir şey var.
W W
Doblocu geliyor. Selam veriyor. Herkes şu bu neymiş? Ne olduğunu. Soruya girelim mi?
Başla hadi.
0.
Sıfırı nereden bulacağız? Sıfır. O çok iyi. 5.
5 nerede? Oğlum yapma, adam gelecek.
A. I. I. A. A.
Hayır şu 5.
Ya A.
Tamam 5. Bunu sallıyoruz mecbur. Geçmiş olsun. Yapacak bir şey yok. Doblocu enişte geliyor. Yani doblocu Baldi.
Cool. A.
Oo, yakaladı. Lan ne oldu, gitti?
Zarlıcı zarlıcı. Da.
Ana Doblo ile geldi. Doblo ile geldi.
Koştun ve odamda sonsuza kadar kalmayı hak ettin.
Doblo ile yapma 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 yapma. Yapma ya. Kaç saniye dedin?
Akıllan artık ya. Olacak yavaş yavaş. Oyun arkadaşı arıyorum.
28.792 saniye burada mıyız? Sen dalga geçiyorsun. Oğlum Doblo. Aa! Doblo ile geliyor. Doblo ile geliyor. <laughs> Gittik arkadaşlar.
O kadar saniye mi olur ya?
Ama demek ki onu hiç yakalamayacağız. Arkadaş. Sana veriyorum. Alttakini tıkla bakayım, alttakini oyna.
Bu mu?
Aha. Evet, Doblocu enişte.
Oo, Gayunço hoş gelmişsin lan.
Kayınço hoş geldi kayınço. Hadi bakalım. Aç bakayım kapıyı. Sorulara bak. Evet. Mouse'la tıkla.
Kayınço bak sana matematik soruları soracağım. Eğer doğru bilirsen mangala götüreceğim abi.
Kayınço sana matematik soruları soruyor.
Bilemezsen ah. Bak yanındaki beyaz boşluk var ya, görüyorsun değil mi orayı?
Dayağı yedin. 9.
Oraya işte o soruların cevabını yazacağım.
Tamam da biliyorum da.
9'u bulmakta sıkıntı var.
Sonra emin olunca da enter'a basacağım. Bu kadar basit.
Yanlışlıkla... Aha tamam. Çok güzel.
Problem 2.
Ne kaldı?
1 8 1 eşittir.
Birden bir çıkarsa ne kalır?
Birden bir çık.
0. 754 kalır. Tabii ki.
Rica Ve problem 3.
Evet 6. Hadi 6'yı bul.
2 artı 4 eşittir.
2. Ah.
Helal.
Helal dedi, helal. Baldi, doblocu Baldi bize helal dedi.
Ne yapıyoruz?
Oğlum sen nasıl bir kralsın? Nasıl bildin lan şu soruları? Hemen buraya geliyorsun, 1 liranı alıyorsun.
1 lira.
1 lira ne alıyorsun diyor.
1 lira diyor.
Ana o adam bize 1 lira verdi soruyu bilince.
Ben şey sandım.
<laughs> Bilince diyor.
Birinci soru.
6'dan 4 çıktı, ne kaldı?
6 8 4 eşittir.
Yakın kaldı.
2. Hadi evet, çok hızlı buldun.
Problem 2.
0'dan 8 çıktı, ne kaldı?
0
Ne kaldı?
8
8 kaldı.
5 54.254 6 kaldı.
8 eşittir.
Ne kaldı? Salla, zaten bilemeyeceksin ya. Ha şöyle ya. Ben sana ne dedim, bitti. Neye kızıyorsun la? Doblocu. Neye kızıyorsun oğlum? Zaten bilemeyecektik. Sorduğun soruda hayır yok la.
Çekti ayran,
Yürü.
Sanki kendisi bile biliyor ya.
ben sana ayran.
Ayran dedi bize. Ayran dedi, duy.
Koştun ve odamda sonsuza kadar kalmayı hak ettin.
Ya bu yere yakalandın ya.
Akıllan artık ya. Bilmelisin o zaman.
Buraya nasıl giriyor? Bu kadar uzun süre burada kalamayız ya. Geliyor Doblo'yla. Utanmadan Baldi. <laughs> Baldi'nin haritaya Doblo sokmuş adam ya. Bak geliyor Yusra. Dur bakayım nereden çıkacak? Yusra geçmiş olsun kızım. Yapacak bir şey yok. Ama o iki tane soruyu bilmesek de geldi mi?
Geldi.
Biz burada zaten çıkamayacağız ki.
Çık kapının oraya git gelsin. Doblocu enişte haydi. Gel. Gelmiyor mu? Sonsuza kadar burada kalak. Oyun çok güzel ama şuna yakalanınca burada 28.750 saniye ne demek?
Evet.
Ver bakayım bir yavrum.
Bir saniye ne ya?
Yani bu kadar saçma bu olamazdı. Şunu al abi, çıkamıyorsun buradan.
Sakın yok.
Yemin ediyorum var ya bak şu cetvelle bir vuracağım sana şimdi.
Ben cetveli ağzına
Baldi! Baldi! Kapıyı da açmıyorlar ya. Baldi 1 liraya aldık. 1 liraya versek bunu almaz mı? Kayınca hoş bulduk, hoş bulduk. 1 lira mı hazırla, geliyorum şimdi. Parayı ver bana, ayran alacağım sana. 1, 3, 4.
Kayınço ben sana matematik soruları soracağım. Eğer helal.
4 tamam devam et. Eksi 5. Eksi nerede?
Problem 2. 1 8
Eksi 5.
5.
6 Ricagam.
Evet.
Ve problem 3 5 8
Eksi 2.
Ne yapıyorsun?
Sayıyı bulmaya çalışıyorum kızım, ne yapacağım?
eşittir.
<laughs> Allah Allah.
-2.
Eksi 2 nerede?
Ya şurada. I, I, I.
2, 2, 2, 2. 1 liram hazırla.
Helal.
Kayınço geliyorum şimdi.
Oğlum sen nasıl bir kralsın?
Gel.
Nasıl bildin lan şu soruları? Hemen buraya geliyorsun, 1 liranı alıyorsun.
Ver parayı ver. Şimdi buradan çıkabileceğiz mi? Buradan çıkamıyoruz.
Sakin ol lan, bu kapıyı açmak için 2 tane daha not defteri toplayacağım.
İkinci kitabı çözmeden buradan çıkartmıyor herhalde. Buradan çıkabiliyoruz mu? Hayır.
Sakin ol lan, bu kapıyı açmak için 2 tane daha not defteri toplayacağım.
Sakin ol lan, bu kapıyı açmak için iki tane daha not
<laughs> Aa, diyor ki 2'de.
Birinci soru.
10.
3 artı
10.
10 ilkinde bildik.
eşittir. Ricagam.
0. 0 nerede?
Problem 2.
0.
2. Ricagam.
Ya bunu yapma ya.
Problem 3.
Eksi yazalım sadece.
Kızdı.
Oyunun bug'ını bulup sadece eksi yazalım.
Vallahi yani bak. Bunu zaten bilemiyoruz koçum, çek bizi. Şunlara denk gelmeden çıkmak istiyorum şurada. Aç kapıyı.
Onu dünyanın en akıllı çocuğu bile bulamaz ki.
<clears throat> Şu denk gelmesin. Dön. Geliyor. Ne oluyor la? Oo, arabayı gördün mü? <clears throat> Baldi.
Baldi. Baldi.
Oğlum canım artsın ya. Nereden geliyor?
Baldi.
Allah girmeye çalışıyor, içeri girdi.
Fakültede ne arıyorsun kabız eşek?
<laughs> Ne dedin sen bana?
Kabız dedi.
Akıllan artık ya.
Oo, bu nasıl yakaladı ya?
Olacak yavaş yavaş.
Ne olacak? Hiçbir şey olacak. Çıkamıyoruz. Para yazsana. Para yazsana. Ne sesi geliyor oradan öyle? Geliyor bak bak bak, Baldi'ye bak Baldi'ye. Şu parayı al Allah'ını seversen al. Şu parayı al cebine at ya.
Bir de
Bak. Şey gibi düşün. Sana bir hediye gibi. Arkadaşlar geliyor. Abi geliyorlar. Baldi'ye bak. Bak. Hayır. Hayır. Oğlum gelme. Yakaladım. Böyle bir şey olabilir mi?
oyunun bug'ını buldum. Nasıl yapacağız söyleyeyim mi?
Öyle bakayım kızım.
Oo kayınço hoş gelmişsin la.
Keşke şu içeri girme olayını yapmasaydı. Ya oyun orada tıkanıyor arkadaşlar ya. Onunla nereden geliyor ben bilmiyorum ya.
Kayınço ben sana matematik soruları soracağım. Eğer doğru bilirsen götüreceğim abi.
1,
Bilemezsin.
Mangala götüreceğim diyor, 1 lira para veriyor. Bu da üçkağıtçı çıktı ya.
Yanımdaki beyaz boşluk var ya, görüyorsun değil mi oraya?
Bir nerede bir?
Oraya işte o soruların cevabını yazacağım.
Biri tıklayarak buluyorduk yani. Heh abi tek attı çocuk ya.
Sonra emin olunca da enter'a basacağım. Bu kadar basit.
8'e 6'yı bu.
Aa, biliyorum biliyorum.
Birinci soru. 8 artı 8 eşittir.
Sen nasıl görmeye çalışıyorsun ki?
Aa.
Kızım öyle olur mu? Tıkla 6'yı bulana kadar.
Aa.
6'yı bulana kadar tıkla. Heh 16 çok iyi.
Problem 2.
Mükemmel. 11 değil 12.
3 artı 8 eşittir.
12. Kilitlendi o. Ne yaptın?
12 yazdım.
Niye 12 yazdın? 11'di o.
12 dedin.
Ama sen toplamayı bilmiyor musun? Bir şeylere bas, çıkalım buradan. Bas çıkalım çabuk çabuk. Al sen kaç. Al sen kaç. Al sen kaç. Allah'ım ya Rabbim rezil olduk ya. Çık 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 çabuk çık çabuk. Çabuk. Kapı açıldı. Açsana kapıyı. Niye çıkmadın? Salla artık. Bitti oyun bitti. Salla salla salla. Çık çık. Hemen çık odadan. Kapı arkandan çık. Arkandan çık. Çık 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 çık. Arkadaşım mı diyor. Yürü. Buradan sağa dön bence. Sola döndüğümüzde yakalanıyoruz. Sağa dön. Sağa dön. Sağa dön. Sağa dön. Sola dön. Sağa dön. Git oradan evet. Kızım gitsene yakal. Bize enerjimiz bitti. Kapı. Ana kilitli. Doblocu nerede?
Tablacı geldi.
Doblocu. Sağdan git. Sessiz git.
Tablacı.
Sağdan git. Sağdan git. Buraya girmeyecektin hiç. Git oradan aynen. Allah gözüktü Doblo. Dümdüz git. Dümdüz git. Dümdüz git. Dümdüz git. Sağa dön bak. Mavi kapıya girebilirsin. Hala. Ne oldu? Bu ne lan? Ya bırak ya. Yemin ediyorum üçkağıtçı çıktın ya. Mangal yapacakmış. Aç şunu.
Ramço bak sana
Al. Al. Ne oldu? Moralin bozuldu mu? Bize ne diyor? Sizi diyor mangala götüreceğim diyor. 1 lira veriyor. Oğlum 1 lira sakız bile gelmiyor la artık. O ne diyor? <laughs> Salla. Salla. Salla, çık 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 dışarı çık. Dışarı çık dışarı çık. Bir şeyler söylüyor. Bu da doblocu görünce Yusra da kafayı sıyırdı herhalde biraz. Hey, ne oluyor diyor. O ne oğlum, o nasıl bir hız Allah aşkına, göründüğü gibi kayboluyor. Sağdan döneceğim.
ayran, ben sana ayran.
Böyle diyor.
Çiğ köfte ayran ben sana hayran diyor. Duydun mu? Duydun mu? Aha bir dakika. Bu kapıdan biri girdi. Buraya gireyim mi?
Fakültede
O ne?
Bu ne la?
ne arıyorsun kabız eşek?
Allah!
Akıllan artık ya.
Şey diyor.
Olacak yavaş yavaş.
Akıllanmıyorum.
Oyun arkadaşı arıyorum.
Arkadaşımı arıyorum mu diyor. YouTube Freddy diyor. Freddy kardeş. Bu kanalın abone ihtiyacı var.
İçeride yakalandığımız yetmedi, bir de zıplıyoruz. Hadi oğlum zıplatsana beni. Bir tane zıplattı bitti. Al beni. Freddy kardeş bak. Tamam abone istiyorsun. Bak sana söz veriyorum abone olurdum ama. Yani bak şuradaki burada tıkalı kalmamız çok saçma olmuş. Öyle söyleyeyim sana. Geliyor hoppa. Bir kaydır bakayım. Bak kapıdan zor geçiyor. Bak bak. Bak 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 bak. Gel buraya. Gidiyor gidiyor. Nereye gidiyorsun? Beni alsana.
Buradayım ya.
Doblocu Baldi. <laughs> Bizi almadan gitti. Evet arkadaşlar burada kaldık. Doblocu Baldi bizi almadı.
Zablıcı Baldi.
Bu nasıl bir tiptir ya? Oğlum ayağı silinmiş. Bunu silgiyle silmişler. Bak. <laughs> Arkadaşlar Doblocu Baldi oynadık. Oyun burada kalıyor. Oyun güzel ama şu içeride seni sınırsız bir şekilde tutması hiç olmamış.
Bunu beklerim mi bitene kadar?
Ama Doblocu Baldi güzeldi. He?
Bitene kadar beklerim, ne olacak?
Kızım o kaç gün sürer biliyor musun? <laughs> Neyse videoyu neyle kalalım?
Benim abone sevgiyle.
Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.
Bay bay.